Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet, özgürlük demektir.
Şehit kanıyla sulanmış vatan demektir.
Topraktan vatana geçişin haklı gururudur.
Oy vererek ülkenin geleceğinde söz sahibi olmaktır.
Kızlı erkekli eşitçe aynı eğitim alabilmektir.
Araştırmak, sorgulamak, öğrenmek ve öğretmektir.
Bağımsızlığı yaşam biçimi haline getirmektir.
Benim de söz hakkım var diyebilmektir.
Ulusun egemenliğini kendi elinde tutması demektir.
Hayat bulduğumuz toprak, dalgalanan ay yıldızlı bayrak demektir.
Korkusuz uyanış, birlik, beraberlik demektir.
Farklara rağmen bir olabilmek, gücünü, kudretini bu birlikten alabilmektir.
Yaşamın her alanında yenilik, çağdaşlık demektir.
Yurtta barış, dünyada barış demektir.
Aydınlık yarınlara koşmak demektir.
Cumhuriyet, Mustafa Kemal Atatürk'ten bize armağan, sahip çıkılan emanet demektir.
Biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Cumhuriyeti bir gün kutlamak için değil, her gün yeniden kurmak için buradayız. İlelebet.